Magazin Noteri Dünya Kadınlar Günü'ne özel bir yayınla izleyicileriyle.
Dünya Kadınlar Günü sekiz Mart'a özel e, çok sevilen ünlü konuklarımızın, ünlü isimlerin videoları ve bizim için özel hazırladıkları bir e, video var. E, hazırsa ona girelim. Aydın'ın ve ekip arkadaşlarımın o değerli ellerinden bakalım neler çıkmış, kimler neler söylemiş. Hep birlikte izleyelim.
Dünya Kadınlar Günü sekiz Mart. Ee, bu ülkede, bu coğrafyada doğmuş bir kadın olarak önce, daha sonra aslında insan olarak, sonra kadın olarak, sonra oyuncu olarak e, gerçekten kadının üretkenliğinin, doğurganlığın insanlığa feyz verdiğini düşünüyorum. Bu üretkenliği ve doğurganlığı bir bütün için kadın da var ve dolayısıyla buranın beslenmesi gereken bir alan olduğunu düşünüyorum. E, bütün kadınların ve erkeklerin görev tanımlarını sevgiyle, saygıyla ortaya koyduğu bir dünyanın çok başarılı olacağını düşünüyorum. Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Sevgili Ali Eyüboğlu'na çok teşekkür ediyoruz bu özel günde bizim yanımızda olduğu için. Salgın döneminde kadın desteği, kadın dayanışması çok daha önemli hale geldi. Bütün dünya başarılı kadınları konuştu, kadınlardan güç aldı. Zor zamanları birlikte aşacağız. Hepimizin Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Tüm dünyada ve ülkemizde kutlanan sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. beş Aralık bin dokuz yüz otuzda seçme ve seçilme hakkını ilk Türk kadınlarına Gazi Mustafa Kemal Atatürk armağan etmişti. Evet, ondan yıllar yıllar sonra diğer ülkeler bu hakkı elde ettiler. Ama unutmayın, ilk Türk kadınları. O yüzden Türk kadınları bence en iyi ve en güzel yeri hak ediyor. Tüm güzel kadınlarımızın bu özel gününü kutluyorum.
Kadınlar Günü, tüm dünyada kadın haklarının savunulduğu, eşitlik, özgürlük ve huzurlu bir toplum özlemiyle birlik beraberlik olma günüdür. Tüm dünya kadınlarının Kadınlar Günü kutlu olsun.
Sevgi ve emekleriyle insanlığın umudunu yeşerten, ailenin temel direği olan kadınlarımız. Hepinize sağlıklı, umutlu, huzurlu bir gelecek diliyorum. Başta şehit anneleri ve eşleri olmak üzere. Önce ülkemin kıymetli kadınlarının, daha sonra tüm dünya kadınlarının Dünya Emekçi Kadınlar Günü kutlu olsun. Bugün ve bütün zamanlarda.
Kadınların tüm haklarıyla özgür olduğu, eğitim alabildiği, eşit olduğu ve kadın cinayetlerinin, şiddetin yaşanmadığı bir dünya diliyorum. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Herkesin, tüm kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamak istiyorum öncelikle. Ben kadına şiddete dikkat çekmek istiyorum. Çünkü ne yazık ki kanayan bir yara ve sadece ülkemizde değil, dünya genelinde durum böyle. Her yüz kadından otuz beşi kendi eşleri tarafından cinsel veya fiziksel şiddete maruz kalıyor günümüzde. Pandemi sürecinde bu olumsuz koşulların ekonomik sıkıntılar nedeniyle dünya çapında iyice arttığını görüyoruz. Şiddete uğrayan kadınlardan sadece yüzde kırkı yardım talebinde bulunabiliyor. Bu tablonun bir an önce düzelmesini istiyorum ve aktif çalışma hayatında kadınların daha fazla var olmasının bu sorunun üstesinden gelebileceğini, en azından gelme yolunda önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. İşte bu yüzden özellikle ülkemizde her sektörde kadınların daha da öne çıkması temennisi içerisindeyim bu sene. Yönetim kademesinde kadınları bolca görmek dileğim. Yine politikada, siyasette daha çok kadın görmek istiyorum ben kendi adıma. Bütün kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bu vesileyle bu mesajı bana göndermeme vesile olduğunuz için sizlere de çok teşekkür ediyorum ve iyi yayınlar diliyorum.
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi yeryüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir. Kadın güçlüdür, kadın sevgi doludur, kadın yaratıcıdır, birleştiricidir, mücadelecidir. Kadın gittiği her yere ışığını götürür. Tüm kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Sevgiler.
Efendim bugün Magazin Noteri programının e, canlı yayında ben de Dünya Kadınlar Günü ile ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Hem çok heyecanlıyım, klibim yayınlanıyor bugün. Hem de Dünya Kadınlar Günü ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Dünya Kadınlar Günü öyle bildiğiniz gibi tatlı, güzel bir gün değil. Aslında çok acıklı bir gün. Hikayesini bilenler bilir. Ben şimdi çok fazla e, saatinizi almayayım. E, evimin balkonunda yapıyorum çekimimi. Sevgili Ali Eyüboğlu benden rica etti böyle bir şey. Gel oğlum, gel canım, gel oğlum, gel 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 gel. Dünya Kadınlar Günü e, o kadar önemli bir gün ki aslında her gün kadınlar için çok önemli bir gün. Biz kadınlar için. Biz kadınlar kurtaracağız dünyayı ve Amazon kadınlar olarak e, sevgiyle, şefkatle, anlayışla, insafla, tevekkülle. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Herkese merhaba, ben Eda Özülkü. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü. Öncelikle tüm kadınların bu güzel gününü en içten dileklerimle kutluyorum. Kadın, kadın güç demek, kadın cesaret demek, kadın sevgi demek, emek demek, sabır demek, kadın sevmeyi öğreten, kadın her şey. Ben iki bin yirmi bir yılının ve bundan sonraki yılların ülkemiz ve dünyamız için kadın cinayetlerinin, kadın istismarının, kadına şiddetin son bulduğu yıllar olmasını diliyorum. Kadınlar mutlu olmalı. Kadınlar mutlu olursa o toplum, o dünya daha güzel, daha sağlıklı bir yer olur. Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Merhaba, ben Elif Buse Doğan. Bütün kadınların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Mutluluk, eşitlik ve özgürlük dolu bir yaşam sürmelerini diliyorum. Sevgiler.
Kadınlar güçlüdür çünkü asla pes etmezler. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kadına şiddetin her türlüsüne itirazım var. Kadın cinayetlerinin önlenmesi için herkes üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmeli. Ve ülkemizin bu kanayan yarası bir an önce durmalı. Unutmayalım, ülkelerin ve insanların kaderini kadınların kaderi belirler. sekiz Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Merhabalar. Mustafa Kemal Atatürk yeryüzünde gördüğümüz her şey kadının eseridir demiş. Kadının şiddet görmediği, saygı duyulduğu, el üstünde tutulduğu bir yıl olmasını diliyorum. Ve sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Sevgiler gönderiyorum.
Ey kahraman Türk kadını, sen yerlerde sürüklenmeye değil, omuzlar üstünde göklere yükselmeye layıksın diyen bir liderin çocuklarıyız biz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk kadınlarını, tüm kadınları tarifine bakarsanız bugün bu çektiğimiz, yaşadığımız bu zorluklara gerçekten dayanılmaz bir acı hissedersiniz. doksan iki yaşında bir nineye tecavüz edildi bugün ve boğularak öldürüldü. Emine Bulut evladının gözlerinin önünde kan revan içerisinde can verdi. Samsun'da bir evlat duruyordu ve bakıyordu böyle. Babası annesini öldüresiye tekmeliyordu. Kadın çığlık atıyordu. Onu çekenler vardı, videoyu çekenler vardı. Ve adam daha da fazla vuruyordu, daha da fazla vuruyordu öldüresiye. Bugün tutuklandı ve yarın Dünya Kadınlar Günü.
Çiçek vermekle, Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamakla, kadına şiddete hayır demekle olmuyor. İstanbul Sözleşmesi imzalansın, tek temennimiz olsun. Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun demeye dilim varmıyor. Ayağının üzerinde, ayaklarının üzerinde duran, çalışan ve kendi hayatını kendi imkanlarıyla sağlayan bir kadın olarak ben de bu çabanın içerisinde her zaman varım ve Türk kadını gerçekten çok hazin, çok hüzünlü e, hayatlar yaşıyor ve yerlerde sürünüyor.
Kadınların öldürülmediği, şiddet tacize uğramadığı, çocukların öksüz kalmadığı, tüm kız çocukların okutulduğu bir Türkiye hepimizin elinde. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Herkese merhaba. Kadınlar Günü kutlu olsun demek isterdik ama son birkaç gündür çok Kadınlar Günü kutlayacak halimiz de kalmadı. Kadının ne olduğunu, kadınlığın ne demek olduğunu bir erkek olarak sanırım en güzel özetleyen rahmetli Neşet Ertaş'tı. Kadınlar insandır, biz ise insanoğlu. Evet, kadınlar insandır. İnsanlığın ta kendisidir kadınlar. O yüzden her şeydir. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada demokrasi, özgürlük, adalet mücadelesine cesaretleriyle damga vuranlardır kadınlar ama ne yazık ki bizler kadınsız hayat olmaz, kadınsız hayat olmaz derken her gün onlarca kadın şiddete uğruyor ki son birkaç gündür de örneklerini, en acı örneklerini görüyoruz. Her gün kaç kadın öldürülüyor? Kaç kadın yok yere öldürüldü bugüne kadar? Bir tarafta biz yaşasın kadınlar derken diğer tarafta yaşatılamayan, yaşatamadığımız kadınlar bizim artık kaderimiz olmamalı. Kadının ötekileştirilmeyeceği, işkenceye uğramayacağı, dayak yemeyeceği, mobbinge uğramayacağı, öldürülmeyeceği günler artık bir hayal olmasın umuyoruz. Bir kadını yok yere evladının gözleri önünde öldüren bir caniyi, bir kravatın, bir bez parçasının iyi halli yaptığı durumlardan biz çok utandık bugüne kadar, çok üzüldük. Asıl o günler bir masal olsun artık. Kendi emeğinizle, başkalarının değil, kendi hayallerini yaşayan kadınlar olmanız temennisiyle sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Merhabalar, hepinizin sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü yürekten kutlarım. Fakat elbette coşku içerisinde kutlayamıyoruz bugünü. Kadına yönelik şiddet oranlarının bu kadar yoğun olduğu ülkemizde kat edecek çok yolumuz var. Her şey küçüklükten başlıyor. Çocuklarımıza anlattığımız masallardan, erkek çocuklarımıza verdiğimiz öğütlere kadar bir zihniyet meselesi bu. Bir de kadınların el ele, omuz omuza, yürek yüreğe dayanışması. Eğer biz dayanışma içerisinde olursak kadınlar ekonomide, politikada, bütün sosyal alanlarda karar mekanizmalarında olacaktır. Ve kadınların karar mekanizmasında olduğu bir Türkiye'de, hatta bir dünyada her şey çok güzel olacaktır. Sevgiler.
Gelecek kadınlarındır. Çünkü kadınlar hayata derin bakarlar. Farklı ve açık düşüncelidirler. İnsan hakları kadın haklarıdır. Kadın hakları insan haklarıdır. Sevgili kadınlar, Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Merhaba, ben Özlem Denizmen. Benim için kadın demek paranın satın alamayacağı değerleri, anlamı, faydayı, güzellikleri üretebilen tek varlık demek.
Bu vatanın kurtuluşunda olduğu gibi geleceğinde de kadınlar hep var olacak. Bilim dünyasından iş hayatına, siyasetten sanata her alanda daha güçlü bir şekilde daha çok kadın varlığını gösterecek. Gelecek kadınlarla ve kadınların yetiştirdiği evlatlarla güzelleşecek. Başka türlüsü zaten mümkün değil. Bu bilinci herkesin taşıması dileğiyle sekiz Mart Kadınlar Günü kutlu olsun.
Tüm emekçi kadınlarımızın sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum ama e, aslında kadına şiddetin olmadığı, kadınların darp edilmediği, kadınlara mobbingin uygulanmadığı bir dünya hayal ediyorum. Bütün kadınlarımıza eşitlik, huzur ve mutluluk dolu bir dünya diliyorum. İnşallah.
Her sekiz Mart'ta hemen herkesin üzerinde hemfikir olduğu kadın hakları, güvenliği, fırsat eşitsizliği gibi konularda mesajlar verilir. Elbette sadece bizler değil, tüm dünya kadınları bir şekilde eşitlik mücadelesi veriyor. Biz Türk kadınları yine de şanslıydık. Atatürk sayesinde seçme ve seçilme hakkına pek çok Avrupa ülkesinden önce sahip olduk. Ama tabii ki kadına yönelik şiddet konusunda ne yazık ki ilk sıralardayız. Dünyadaki pek çok gelişmiş ülkede de rakamlar epey yüksek. Fiziksel ve duygusal şiddet, mobbing, tüm dünya kadınlarının kanayan yarası. Özgürlük ve demokrasi ülkesi olduğunu iddia eden ve bununla övünen Amerika'da bile bir kadın başkan yardımcısının seçilmesi tam iki buçuk yüzyıl sürdü. Evet, belki yolumuz uzun ama ben yine de yılmadan okuyan, öğrenen, üreten, çalışan tüm kız kardeşlerimin olanca eşitsizliğe rağmen özgürce ve dimdik yaşayabileceklerine inanıyorum, inanmak istiyorum. Umutlarımız çok, hedeflerimiz büyük. Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Dünyaya geldiğimiz günden bu yana eşit hakka sahip olmak için mücadele veriyoruz bu dünyada. Elimizin hamuruyla her işe karıştığımızda farklı bir dünya olacak. Ve biliyoruz ki bir kadın değişirse toplum değişir, kadın gülerse toplum güler. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günümüz kutlu olsun sevgili dostlar.
Bin kere dünyaya gelsem ki öyle bir şansım yok. O yüzden iyi ki kadın olarak dünyaya gelmişim. Çünkü anne olmak gibi müthiş şanslı bir şey yaşıyorum.
Kolay mı? Asla değil. Sadece annelik değil, kadın olmak. Bu memlekette evet zor. Dünyada kesinlikle zor. Her yerde zor ama zor diye kaçacak değiliz elbette. Kadın kadının kurdu olmasın yeter, erkekler önümüzü kesmesin yeter. Aslında istediğimiz şey sadece yan yana olabilmek. Çünkü iki elmanın iki yarısıyız biz. Sadece tek bir gün değil, her gün kadına verilen kıymetin, değerin, öz değerin arttığı, kadınların da kendi kimliklerini daha çok buldukları, okudukları, altın bileziklerini ellerine taktıkları, daha güçlü hissettikleri koskoca bir ömür, yıllar, büyük bir dünya diliyorum. Magazin Noteri izleyicilerine çok sevgiler. Görüşmek üzere.
Evet, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde ünlü kadınlar, emekçi kadınlar bunları söylediler. Kadın kadının kurdu olmasın dedi Zahide Yetiş en son finaldeki konuşmasında. İki elmanın yarısıyız ama diğer yarısında kurt çıkmasın, çürük çıkmasın. Bizler üzülmeyelim, te- tecavüze, tacize, şiddete uğramayalım. Derdimiz bu. Efendim iki bin on sekiz yılında Best Model seçildi. Dört dil biliyor. Yanımda şöyle ortada gördüğünüz değerli konuğumuz İvan Casablanca. Hatta sormak istiyorum. Arap kendisi, Fas'tan geldi. on yedi yaşında kaçtı. Ali abi daha çok bilgiler biliyor. Ona da sormak istiyorum.
Evet. E, evet.
Ee, ama o can alıcı soruyu soracağım az sonra. <laughs>
E, öncesinde e, şahsım adına, magazin noteri adına yirmi beş teşekkür etmem gerekiyor.
yirmi beş, evet.
Açelli Akkoyun, Ahu Özyurt, Aslı Hünel, Aşkın Nur Yengi, Ayşe Egesoy, Bengü, Buket Aydın, Demet Şener, Deniz Sekim, Eda Özülkü, Elif Buse Doğan, Emine Ün, Esra Erol, Funda Arar, Gülben Ergen, Hande Fırat, Işıl Açıkkar, Jülide Ateş, Nilgün Belgün, Özlem Denizmen, Pelin Çift, Seda Sayan, Şebnem Sunar Küçük, Tuluhan Tekelioğlu ve Zahide Yetiş'e e, bir kez daha e, şükranlarımı ve teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun, var olun. E, birkaç isim daha var e, bu konuda bir mesaj istediğim. E, onlardan e, evet demelerine rağmen e, dönüş olmayanlar var. E, mesajı okudukları halde dönmeyenler var. E, ben de e, şöyle bir şey yaptım. E, telefon rehberimden hepsini sildim. Sosyal medyadan takipten çıktım. E, takibe takip, like'a like.
Hırslı ve kararlısın.
Ben zaten bunu başka yerlerde de söyledim. Burada da söylemek isterim. Benim hep motivasyonum kadınlığa Doğru bir şey yapmak. Çünkü benim yaşadığım zorluklar evde ya da ailemle başka bir kadın yaşasın istemem. Benim kızım olursa aynı şey yaşasın istemem. Dolayısıyla hani dizide öyle e, oynadığım karakterler öyle olsun isterim. Güçlü karakterler. E, diziden e, e, çıktığımda sadece hani sanatçı ya da oyuncu sadece dizi film yapmakla bitmiyor işi. Hani örnek olması gerekiyor. Böyle çalışmalar yapmak isterim kesinlikle. Faslı da yapmak isterim. Özellikle küçük kızlar, hani eğitim almayan kızlar. Çünkü eğitim almazsan hiçbir yere gidemezsin. Yani hiç geliştiremezsin kendini. Çünkü sonuçta e, kontrol erkeğin elinde oluyor ve sen eğitim almadığında haklarını bilmiyorsun zaten. Yani bir sürü eğitim almayan, eğitimsiz kadın e, haklarını bilmiyor. Bilmediği halde yönlendiriyorlar onu bir şekilde.
Tabii.
Magazin Noteri Dünya Kadınlar Günü'ne özel bir yayınla izleyicileriyle